Deizm ilk defa on yedinci yüzyılda ortaya çıkan ve giderek yaygınlaşan bir anlayıştır. Deizm, dinlerin, peygamberlerin ve mucizelerin varlığını reddeder. Deizmin en önemli görüşü Allah'ın kainatı baştan yarattığı ve yarattıktan sonra onun işleyişine karışmadığı, onu yönetmediğidir. Kur'an açısından bakıldığı zaman bu anlayış kabul edilebilir görünmemektedir. Şöyle ki Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin, en yüce övgüler alemlerin Rabbi, yani yaratıcısı ve yöneticisi olan Allah'a mahsustur. Yine Rahman suresinde Külle yevmin huve fi şe'n, o Rab her zaman yaratma halindedir. Dolayısıyla Kur'an açısından bakıldığında bu anlayış reddedilmektedir. Akıl açısından bakıldığında da yine deizmin bu görüşü kabul edilebilir görünmemektedir. Şöyle ki günlük hayatımızda en basit eşyalar bile hareket edebilmesi için, faaliyete geçebilmesi için bir kuvveye, enerjiye ihtiyaçları vardır. Kapının, pencerenin, televizyonun, ışığın veya bir makinenin çalışabilmesi için bir insana, bir kuvveye, bir enerjiye ihtiyaçları söz konusudur. Kaldı ki kainat gibi büyük ve muazzam bir düzenin kendi kendine hareket ettiği, kendi kendini idare ettiği, Tanrı'nın, Allah'ın ona müdahale etmediği anlayışı Kur'an ve akıl açısından ele alındığında kabul edilebilir bir yönü bulunmaktadır. Selam ve dua ile.